Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Boğa burcu ve yükselen burcu boğa olanlar. Bakalım sizlerde bu hafta boğa burçlarında kartların bize mesajı ne? Hemen şöyle kısa bir video yapalım dedim. E, aile ile ilgili konularınız varsa yuva kurma isteğiniz de olabilir ya da evlilik teklifleri de alabilirsiniz. Böyle bir güzel hareketli döneme girebilirsiniz diyor. Ev alım satım konularında da güzel bir gidişat var gözüküyor. Ee, biraz daha e, mücadeleci, bu hafta biraz daha e, çalışma olabilir. Daha aktif olabilirsiniz diyor. İkilemde kaldığınız konularla ilgili de güzel bir fırsat var gözüküyor. Parasal anlamda sıkıntınızı ailenizden veya e, sevdiğiniz kişilerden destek alarak belki de bu problemi çözebilirsiniz diyor size Boğa burcu ve yükselenlerinde. Eğer öğrenci boğa burçları varsa burada da güzel bir e, rahatlama dönemi e, sizinle ilgili iyiye gidişat olduğunu söylüyor. İşle alakalı da boğa burçlarında e, işle ilgili kariyerde bir yükseliş olabilir veyahut da yeni bir iş teklifi ya da yeni bir iş değişimi de yaşayabilirsiniz. Bunun bir ikileminde kalabilirsiniz diyor sizlere. Yine bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.